Balıkesir Gönen ilçesi şehir merkezine on sekiz kilometre yakınlıkta, ana asfalta iki yüz metre yakınlıkta, köy yerleşim alanına dört yüz elli metre yakınlıkta yirmi sekiz dönüm hem dereye cephe hem de meraya cephe harika bir konumda olan yirmi sekiz dönüm arazimize gelmiş bulunmaktayız. Bu arazimiz kuru tarım arazisidir. Fakat yanında dere olması ve suyun da olmasıyla birlikte çok güzel avantajlara sahip, çok kullanışlı bir alana sahip olması da en güzel avantajlardan biridir. Yaz kış ulaşım sıkıntısı yaşanmayan, kendi aracınızla her zaman buraya rahatlıkla gelebileceğiniz, sahile sekiz kilometre yakınlıkta, Biga merkeze yarım saat, Bandırma şehir merkezine yarım saat, Gönen şehir merkezine yarım saat yakınlıkta olması da gerçekten güzel konum, güzel bir mevkidedir. Aynı zamanda da Çanakkale-Bursa otoyoluna da D iki yüz yoluna iki kilometre yakınlıkta olması ve bu bölgedeki yapılan olan ağır sanayi bölgesine de çok yakın bir konumda olması da çok büyük avantajlardan, yatırım için gerçekten de çok ideal bir arazidir. Bu bölgemiz sahile ve denize yakın olduğundan dolayı bölgemizde zeytincilik üretimi de yüksek kapasiteli bir şekilde üretilmektedir. Meraya ve dereye cephe olan bu yirmi sekiz dönüm arazimizi sizler de burasını yatırım amaçlı almak istiyorsanız sıfır beş otuz iki yedi yüz dokuz on bir çift sıfır numaralı telefonlara iletişime geçerek bizden her türlü bilgi alabilirsiniz. Sevgiyle kalın, dostça kalın diyoruz.